Yaptık değil mi?
Evet arkadaşlar.
Hani diyordun ya arkadaşlarım izliyor diye, o zaman düzgün yapıp da silmeyelim. Dur, hangi yaştan olsun? Emirhan abim de onu seçmişti. Ya abi dur abi. İlk önce boyunu seç. Bu mu? Şimdi ten rengini seç.
Evet.
Bu rengini böyle karalayıp açabiliyorsun.
Evet, tamam. Bu.
<clears throat> Sakat olsun mu? Lan. <clears throat> Şimdi kız mı olsun erkek mi? Doğru, kız mı erkek mi olsun?
Erkek.
Tamam, erkek seçim ben seç. Lan saçın rengi gözükmüyor.
Bu.
<laughs> Saçın rengini seçmene gerek yok zaten kel. Saçı burada deli saçları vardı. Bıyık olsun mu?
Yok.
Bilerekten böyle yapıyorsun.
Bu.
Gözünü seç.
Bu.
Lan. Öcüye ben. Burnunu seç. Dur, aşağıdan bir tane burun var, onu bul.
Bu. Oo, bu, bu, bu.
<laughs> Keşke aşağı inmeseydim. Lan dur, burunun rengini seçmedim. Burun rengini seç.
Bu.
Aa. Kaşını seç. Kaşlar da gözükmüyor ki. <laughs> Abi bir şey göremiyorsun, neden gidiyor?
Bu.
Kaşının rengini seç. <laughs> Ağzını seç.
Bu.
Aa, bıyığının burnunun dibine girdi ağzı. Ağzı burnunda neyse. Yana olsun aman çili olsun mu çili? Çilinin rengini seç.
Hı.
Bu ne ya? Sanki sivilceleri var. Neyse. Allığını hemen yok.
Yok, o olmasın.
Yanağını seç. Yanağı olmasın mı?
Olmasın. Bu ne?
<laughs> Yaşlıların şeyinden işte.
Tamam.
Burada bir sürü kıyafet seçeneği var.
Şu.
Abi bak, burada bir sürü kıyafet seçeneği var. Şunlara gelebiliyorsun.
Bu olsun.
<laughs>
Evet, bu olsun.
Hı. O zaman bir de burada da şapka seçenekleri var. Tacı mı olsun dersin? Şapka da alabilirdi.
Tamam.
<laughs> <laughs> Ay yanlış yere girdim. Burada da böyle şeyler var bak. Burada gözlükler var.
Gözlük mü?
<gasps> Oh.
Yok, gözlük olmasın, burnunu kapatıyor.
Abi sesine ne yaptın lan?
Tamam, öyle iyi.
<sighs> Oh. <laughs> Tamam.
Yok yok, beğenmedim.
Buradan bir şey takmak istiyor musun?
Hayır. Bitti. Bitti.
Dur. <laughs> Bitti mi?
Bunu şimdi evine koy.
Ama evini yapmadın ki. Evini yapmak ister misin?
Tamam, senin evine koy.
Hayır, benim evimde benim ailem yaşıyor.
Ben bu da gelsin anne, güzel oldu.
Ya abi. Hayır, sen kendine ev yapacaksın. Bir dakika, bunlar yeni karakterler. Bir dakika, bunları koyalım.
Bunu ver bunu eve götür. En güzel benimki olmuş.
Ya. Yeni karakterler yaptım. Hemen telefonu açıyor. <clears throat> Şimdi ona ev yapacaksın bunun. Hı. Ben de bu evi silsem mi? Yok. Yok. Lan. Abi. Abi evini nerede yapmak istiyorsun? Burada mı? Burada mı? Burada mı?
Burada.
Tamam. Evini nerede yapmak istersin?
Dağ başına.
Tamam, buradan ev seç ama bazılarını yaptım.
Bu.
Bu. Kız mı erkek mi karakterin abi?
Benimki ikisi. İkisi de.
<clears throat> Al.
Yani arka.
Bunları çöpe atıyoruz. Çünkü evi sen yapacaksın.
Yani
Bunları da atıyoruz. Tamamdır.
benimki fakir evi olacak.
Hı? Tamam, şimdi ilk olarak duvar kağıdını seç. Dur bir dakika, niye buraya geldik? Duvar kağıdını seç bakayım. Duvar kağıdı. Böyle şekilli mi olsun yoksa tek renk mi?
Şekilli.
Tamam abi, buradan seç. Aşağı inebiliyorsun, çok var. Yenilerini aldım.
Şunu beğendim.
Eskisi 1.97 idi, yenisi abi öyle yapmayacağım bak.
Bunu beğendim.
Ne yapacağım biliyor musun? Böyle yapacağım.
Tamam, bu güzel.
Tamam. Eskisi de 1.97. Şimdi 2 100. Abi bak, eskisi 1.97 sürümlüydü. Bu da 1.103 sürümlü ondan. Buraları da mı aynı duvar kağıdını yapacağım?
Buraya farklı bulacağım.
Aşağıda daha var abi çok.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Bence bu kısım tam sana göre bak. Aha.
Şu güzelmiş.
Tamam.
Tamam. Bitti.
Hayır, öbür duvar kartlarını seçmedi.
Ha, onlar kalsın, aynı kalsın.
Yok yok, yap yap, merak ediyorum ne yapacaksın, hadi hadi.
Onlar aynı kalsın. Hadi odayı ben dizeceğim.
Ama yer kartlarını seçmedin.
Bu güzelmiş.
Yere koyacaksın onu sen. <laughs>
Tamam, bitti.
Burası böyle mi kalsın?
Evet. Ben buraya tuvalet koyacağım.
Şimdi burayı ne yapacaksın? Buraya mı tuvalet?
Hı hı.
Tamam yap al. <laughs> Abi yanına koyabiliyorsun onu.
Bu dönmüyor.
Ne?
Nasıl döndüreceğim bunu?
Ne diyorsun?
Bu şey dönmüyor mu bu?
Nasıl yani? Böyle mi yapacaksın?
Diğer tarafa dönmüyor mu?
Nasıl?
Neyse kalsın.
Nasıl diğer tarafa?
Sola bakmıyor mu bu?
Yok.
İyi tamam. Tuvalet koyacağım ben. Ha, şöyle. Böyle.
Abi zaten duvarlar yırtık ki.
Aa, şöyle.
Ne yapıyorsun? Abi bu senin gelecekteki evin mi? Iy. <laughs> Onu duvara yapabiliyorsun ama. Abi dur bir dakika, bir şey gördüm. Bir dakika dur. <gasps>
Yok, güzel değil.
Tamam. Bunu buraya mı koyacaksın?
Evet. Tamam.
<laughs> Ne yapıyorsun? Oo, hayır hayır, onu duvara yapabiliyorsun. Tuvaleti seçtin ya. Şuradan şeyi seçmedin. Oo abi buna ne dersin?
Tamam.
<laughs>
Banyo bitti. Dur dur dur.
Çamaşır makinesi, çamaşır makinesi. Bunun yeşili de var abi.
Heh. Yeşili en altta göstereyim mi? Burada.
Yok, bu güzel oldu.
Al. Oldu mu?
Hı.
Ben böyle yapıyorum. Dur, çamaşır makinesi. Buna ne dersin? Lan bunu ne ara böyle yaptın?
Bakayım.
Lan bunları buraya sen mi koydun?
Dur, tuvalet, bir tane daha tuvalet koyalım.
O tuvalet değil. Abi nasıl bir hayal gücün var yemin ederim.
Bu ne? Ayna. Bu güzelmiş.
Bu olmuyor. Hı? <laughs> Bu güzelmiş bak.
Tamam, bitti bitti. Tamam, bitti burası.
Oo. Tamam, burayı ne yapacaksın?
Burası da yatak odası.
Burası çok küçük bence, burayı yap. Ya da burayı.
Tamam.
Oo abi. Abi bu ne? Bu güzel mi?
Yok, çok yeni.
Göster o zaman ne alacağını.
Ya şu güzelmiş.
Hangisi? Bu abi, bu yatak değil, o masaj şeyi.
Tamam, bu güzel.
Oo.
Yok yok.
Oho çok yine.
Tamam, dur.
Lan bunu çöpe at. Çöpe mi atacağım bunu?
Hı.
Abi ne yapıyorsun? Abi dur. Dur, yapma yapma dur. Bunu dur.
Tamam, burası da bitti.
Burayı doğru düzgün yapamadın. Yap bir daha.
Benim her odamda tuvalet olmalı.
Hı? Duvar kağıdına vurup böyle mi kalacak? Abi bak, bu sana benziyor. Ah bak.
Evet. Tamam, bura bitti.
Bura.
Buraya da salon.
Mutfağı yapmadın abi. Mutfak. Abi mutfak yapmadın.
Tamam, mutfak gerek yok.
Yemek yapmayacaksın mı? Aç mı kalacaksın?
Evet. Tamam.
Tamam, ben senin karakterlerini evinize sileceğim.
Bitti. Karakteri de getir.
Nah karakterim burada. Burada bak.
Aa, çok tatlı.
<laughs> Abi tacını çıkardın.
Dur.
Çok mutlu.
<laughs> Dur. Hangi emoji kullansın?
Mutlu.
Mutlu. Böyle kahkaha mı atsın yok.
Evet.
Bir de bu var.
Evet tamam.
Aa, tuvalet yaparken ne kadar mutlu. Adı ne bunun? Sakın.
John.
John. Evet arkadaşlar, abimin karakteri ve evi de bu. Alın ev turu.
Like atın.
<laughs> Abi elinden gelen tek şey bu muydu? Benim evim bu eve 1000 basar. Bir dakika. Emily çağıralım. Emily. Ne yapıyor? Abi bak benim karakterim bu evi görünce ne yapacak? Bir dakika. Girebilir miyim John? <coughs> Hey. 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 Abi. Hey.
Evet çok kötü. Tamam video bitişim uzun olmasın.
Dur. Lan. Lan John senin evini tükürüyor. Bir de gülüyor lan. Çık. Girişe tuvalet yapmış. Allah seni kahretsin. Bay bay. Abone olun.